yirmi yedi yaşındaki kadın polis Şeyda Yılmaz kafasından vurularak şehit edildi ve katilinin yirmi altı ayrı suç kaydı olduğu ortaya çıktı. İnsanlar da yirmi altı suç kaydı olan birisinin nasıl dışarıda olduğu sorusunu sordu. Ve tam bu sorular sorulurken bir anda katilin çöp poşeti giydirilip hayvan toplama aracına bindirildiği görüntüler paylaşıldı. Çünkü o sırada insanlar doğru soruyu soruyordu. yirmi altı suç kaydı bulunan birinin neden dışarıda olduğu. Yargı sistemi denildiğinde aklınıza ilk olarak hakim ve savcılar gelmesin. Onlar yasayı uygulayanlar. Buradaki asıl problem o yasayı çıkaranlar. Yani sizlerin seçtiği milletvekilleri. İlk olarak iki bin on sekiz yılında M H P meclise bir af teklifi sundu ve iki bin yirmi yılında koronavirüs düzenlemesi adı altında bir af çıkarıldı. Bu yasayla birlikte cezalarının yarısını yatan mahkumlar bir gecede salındı. Bu yasadan cinayet, insan yaralama, cinsel saldırı, çocuk istismarı, dolandırıcılık, hırsızlık ve uyuşturucu ticareti gibi suçlardan mahkum olanlar bir gecede salındı. İşte siz bu tür haberleri o yasalardan sonra görmeye başladınız. Bu arada ciddi suçlardan hüküm giyen mahkumlar oy kullanamaz. O zaman sizce ne